Misaki buradayım.
Tamam. Ne? Geliyor.
Misaki topu beklenmedik bir anda Tsubasa'ya doğru havalandırdı. Acaba nasıl bir taktik uygulayacaklar?
Ya bunu yapamaz.
Bu Tachibana kardeşlerin en sevdiği hava akrobasisi. Bu defa Tsubasa deniyor.
Ne?
Nasıl yani? Yapamaz.
Havada olduğu için onu artık tutamazlar.
Hadi Tsubasa.
Ve topa harika bir zamanlamayla vuruyor. Çok sert bir şut. Ve top içeride. Gol oldu. Nankatsu oyunu çeviriyor.
Başardın Tsubasa.
Çok güzeldi Tsubasa.
Gördünüz mü Hanama? Biz de havada oynayabiliyoruz.
İşte bizim Tsubasa'mız.
Yaşasın, yaşasın, başardı.
Aferin size.
Teşekkür ederim Tsubasa. Artık finallerde futbol oynayabilirim.
Artık bir farkla geride olan Hanawa çaresizce hücum etmek zorunda.
Çok kötü.
Ama neredeyse hiç zaman kalmadı.
Kaleye yaklaşmalarına izin vermeyin. Savunmayı daha ileride yapın.
Tamam, anlaşıldı.
Çok daha istekli olan Nankatsu rakibine geçit vermiyor. Tsubasa topu kolayca ele geçiriyor.
Geliyor.
Tsubasa topu yine havalandırdı. Ve işte maçın bittiğini gösteren düdük sesi. Bu büyük mücadele nihayet 3-2 sona eriyor. Sonunda kazanan taraf
Evet, işte bu.
Kulübü oldu. Nankatsu bu maçı alarak A grubundan Eiwa ile birlikte finallere geçecek ikinci takım olma hakkını kazandı.
Başardık, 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 başardık.
Evet. Finale gidiyoruz.
Sonunda başardılar Genzo.
Evet. Yapamayacaklar diye bir an çok korkmuştum.
Bu olamaz. Finallerde oynama umudumuz kalmadı.
Hey, biz elimizden geleni yaptık. Artık Nankatsu takımıyla selamlaşma için sıraya girmemiz gerekiyor, değil mi Kazuo? Arkadaşlar.
Evet. Evet.
6. Ulusal Küçük Kulüpler Şampiyonası'nda bir sonraki basamağa geçiliyor. Artık finaller için oynayacak birbirinden güçlü 16 takım var.
En sonunda final turnuvası başlıyor değil mi?
Yakında Japonya şampiyonu belli olacak.
En iyi 8 takımın hangileri olacağı bu maçlara bağlı. Ve top yine filelerle buluşuyor. Hyuga daha maçın ilk yarısında 3 gol attı. Kimse onu durduramıyor.
Kojiro. Bu 18. golü oldu. 17 gol atan Tsubasa'yı da geride bıraktı.
Furano'dan Matsuyama, Saga'dan Kawazoe'nin yaklaşmasına izin vermiyor. Şutunu çekiyor ve yine top ağlarda.
Maçın ilk yarısı ve durum 2-0.
Furano çok daha iyi oynuyor arkadaşlar.
Oynayan Musashi kulübü maçı 3-0 önde götürüyor. İnanılmaz değil mi arkadaşlar?
Ha, turnuvada gerçekten en güçlü takımlar kaldı.
Pekala arkadaşlar, sıra bizde. Hadi gidelim.
Evet.
Evet.
Final turnuvasında birbirinden güzel maçlar seyrediyoruz. Ve Yomiuri bölgesinden maçları seyretmeye gelenler tribünleri doldurmuş durumda. İki takımın oyuncuları hocalarından son talimatları alıyorlar. Bu final turnuvasının ilk etabında belki de en çekişmeli maçlardan biri olacak. Tüm seyircilerin heyecanla beklediği Nankatsu Naniwa maçı az sonra başlayacak.
Sana güveniyorum Tsubasa.
Wakabayashi, seyret beni. Mutlaka finale kadar çıkacağız.
Pekala, hazır mısınız arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Hı?
Turnuvanın en iyi kalecisi benim. Aa, bunların hepsi ilkokul öğrencisi mi? Hepsi Tsubasa'nın iki katı.
Belki küçük görünebilir ama Tsubasa hepsinden daha hızlı.
Evet, bunu ben de biliyorum. Yine de çok iriler.
Final turnuvasının en önemli maçlarından biri daha başladı. En iyi 8 takım arasına hangisinin çıkacağı Nankatsu Naniwa maçına bağlı.
Daha hızlı, hadi.
Evet, ilk yarıda bir gol atmalıyız.
Haydi bastır Tsubasa! Haydi bastır Tsubasa!
Hadi, hadi Tsubasa!
Hadi onlara yetişelim.
Haydi bastır Naniwa! Haydi bastır Naniwa!
Hadi bastır!
Maçın ilk ciddi hücumu ama rakipleri Tsubasa'yı durdurmayı başaramıyor. Topu bir geri pasla Misaki'ye veriyor. Misaki topu hiç bekletmeden kanada doğru paslıyor.
Ha?
Evet, devam edin.
Kanattaki Taki'ye çok güzel bir pas verdi. Nankatsu ciddi saldırılarına böyle güçlü paslarla başlıyor. Taki topu çok iyi sürüyor ve çok geçmeden Naniwa yarı sahasına giriyor.
Aferin sana Taki, aferin sana.
Savunma yapın. Kaleye yaklaşıyor. Tsubasa'yı durdurun.
Onları üstüme çekip sonra da orta yapacağım. İşte.
Taki'den bir orta geliyor. Top artık Nankatsu'nun yıldızı Tsubasa'da. Her an şut çekebilir.
Hadi bir gol atın.
Hadi Tsubasa.
Tsubasa tereddüt etmeden şut çekiyor.
Çok güzel, hadi.
Nankatsu'nun ilk golü mü geliyor?
Hadi, hadi.
Şuraya bakın. Kaleci Nakanishi topu midesi üstünde durdurdu. Bu iri kaleciyi aşmak hiç kolay olmayacak.
Nasıl olur?
Nakanishi'den güzel bir kurtarış seyrettik. Ve Tsubasa henüz şoku atlatamadı.
<laughs> Turnuvanın en iyi golcüsü olduğunu biliyorum. Ama beni geçmek öyle kolay değildir.
Ne?
Sana göstereceğim. Ve bu şampiyonayı tıpkı geçen sene Wakabayashi'nin yaptığı gibi hiçbir takımdan gol yemeden kazanacağım. <laughs> Ben bu şampiyonanın en iyi kalecisiyim. Sakın unutma.
Ne dedin?
Hazır mısınız çocuklar? Ha!
Ha?
Topa nasıl vurdu öyle?
Nakanishi güçlü bir kale vuruşuyla oyunu başlattı. Topa o kadar sert vurdu ki top diğer kalenin tam önüne düşecek gibi görünüyor.
Oh hayır!
Naniwa forvetleri topa doğru koşuyor. Nankatsu hazırlıksız yakalandı. Kaleye yakın çok fazla oyuncu yok. Başardılar. Uzun boylu Marui kafa vuruşuyla golü buluyor. İlk gol birkaç dakika içinde Naniwa'dan geliyor.
Yaşasın! Harika.
Nakanishi gerçekten çok büyük bir kaleci.
Başardık.
Sadece yeteneğiyle değil, cüssesiyle de büyük bir kaleci ve daha önce olduğu gibi bu maçta da gol yememeye kararlı görünüyor. Nankatsu takımından Tsubasa'nın işi gayet zor olacak.
Ya ne güç ama.
Nakanishi geçen seneki Wakabayashi'den daha iyi.
Hiç gol yemeyen Wakabayashi'den mi bahsediyorsun? Kaleci Genzo Wakabayashi.
Evet, sakat olduğundan bu sene hiçbir maçta oynamadı.
Oynasa bile Nakanishi ile boy ölçüşemezdi bence. Şu Nakanishi turnuvanın en iyi kalecisi çocuklar.
Böyle giderse kaleci Nakanishi takımını zafere ulaştırabilir.
Bu gerçekten çok kritik bir maç ve tekrarı olmayacak. Acaba Nankatsu Wakabayashi ile karşılaştırılan kaleci Nakanishi engelini aşmayı başarabilecek mi?
Ne? Ne yaptığını sanıyorsun?
Sadece tek bir gol. Onlarla ödeşeceğiz. Sakın moralinizi bozmayın, tamam mı arkadaşlar?
Evet.
İşte bu. Aferin sana Ishizaki.
Ve hakemin düdüğüyle maç yeniden başlıyor. Naniwa'dan gol yiyen Nankatsu takımından Taki topu hızla sürüyor. Taki'nin karşısında Naniwa savunması var. Taki Kisugi'ye pas veriyor. Maalesef savunmayı geçemedi. Naniwa topu ele geçirdi. Ishizaki hızla ileri çıkıyor. Naniwa paslaşıyor. Naniwa oyuncusu Andou'dan uzun bir top. Marui hızla topa doğru koşuyor. Görünüşe göre topu yine havada yakalamak istiyor. Ve savunmadan yükselerek kafa vuruşunu yapıyor.
Evet, işte böyle, harika, devam et.
Izawa topu sürüyor. Naniwa savunma oyuncuları yaklaşıyor. Izawa pas mı verecek? Hayır, topu taca gönderdiler. Tacı Taki kullanacak.
Top Nankatsu'dan.
Ve atış kullanılıyor. Misaki hızla ileri çıkıyor. Naniwa oyuncuları onun peşinde. Misaki'den muhteşem çalımlar. Kaleye doğru hızla ilerliyor. Tsubasa yardıma gelebilir. Ama topu kaptırıyorlar ve rakip oyuncu hemen pas veriyor. Hiç beklemeden kaleye doğru bir orta ve işte şut geliyor.
Çok güzel.
Morizaki'den güzel bir kurtarış. Top kale vuruşuyla orta sahaya dönüyor. Yeni bir Nankatsu hücumu. Savunma ileri çıkıyor. Paslaşıyorlar. Top havalandı ve yeniden Naniwa takımına geçti. Naniwa'nın amacı hızlı bir saldırıyla gol bulmak. Ishizaki'den yerinde bir müdahale.
Bunu nasıl buldunuz bakalım?
Aferin sana Ishizaki.
Koş hadi Ishizaki.
Ishizaki orta mı yapacak yoksa pas mı verecek? Akıllıca bir hareket. Top artık Tsubasa'da.
Gel bakalım. Tek bir gol bile atamayacaksın.
Nakashini hadi Tsubasa.
Tsubasa şut mu çekecek?
Geliyor Kisugi.
Hayır, şut çekecek gibi yapıp Kisugi'ye pas verdi. Kisugi ileri çıkıyor ve şutunu çekiyor.
Hadi bakalım.
Evet, hadi.
Ve kaleci Nakanishi topu yine büyük cüssesiyle hiç zorlanmadan yakalıyor. Ona gol atmak biraz zor gibi görünüyor.
Yine yaptı.
Forvetler ileri koşun, top geliyor.
Nakanishi hiç gecikmeden kale vuruşunu yaparak topu forvetlere gönderiyor.
Hayır, olamaz. Yine aynı oyun.
Güzel. Bir gol daha.
Aa, olamaz.
İnanılmaz. Nakanishi'nin uzun kale vuruşunu kesiyorlar.
Yaşasın! Yaşasın!
Harika!
Turnuvanın başından beri çok iyi oynayan Misaki.
Harikasın!
Sizi bücürler.
Aferin, harika bir işti Misaki.
Misaki topu kendi sürmeyi tercih ediyor ve rakip kaleye doğru hızla yaklaşıyor. Misaki'den muhteşem hareketler izliyoruz. Ve bir çalım daha.
Şu ana kadar tüm şutları üstüne doğru gönderdik. Ama o koca cüssesiyle köşelere yetişmeyi asla başaramaz.
Misaki şut çekiyor. Çok hızlı bir top ve bu defa köşeye doğru gönderiyor.
Gol olacak.
Ve Nakanishi kalesini bu defa da korumayı başarıyor.
Olamaz.
Aa, anlamıyorum. O kadar iri biri nasıl bu kadar hızlı olabilir?
Bu Wakabayashi'den çok daha iyi bir kaleci. Oichi Nakanishi gerçekten de turnuvanın bir numaralı kalecisi oldu.
Aferin sana Nakanishi. İyi kurtarıştı.
Nankatsu bir türlü kaleci engelini aşmayı başaramıyor.
Çok güçlü bir kaleci. Bence başka bir şeyler düşünmeliyiz arkadaşlar.
Sakın endişelenmeyin.
Evet ama...
Bunu halledeceğiz. İyi bir kaleci olabilir ama Wakabayashi'den daha iyi değil. Anlaşıldı mı?
Wakabayashi daha mı iyi yani?
Ha? Evet öyle. Bu turnuvada Wakabayashi'den daha iyi bir kaleci yok.
Tsubasa çok haklı arkadaşlar. Bu kaleci o kadar da yetenekli değil bence.
Çok doğru.
Evet doğru.
Tsubasa.
Geliyor.
Kaleci Nakanishi topu oyuna sokuyor ve Naniwa hücuma başlıyor.
Hadi, hadi,
Şimdiden öne geçtik ve maçı kazanacağız. Dikkatli oynayın çocuklar.
Tamam.
Bizi hafife alıyorlar ama bunu kaybetmeyeceğiz.
Evet, Tsubasa mutlaka gol atacağız demişti.
Evet, Tsubasa bunu yapabilir.
Topu Tsubasa'ya paslayalım.
Nankatsu oyuncuları topun peşinden gidiyor.
Mayumi sağ tarafa pas at.
Tamam.
İşi hemen kanada gönder.
Oyuncular Nakanishi'nin geriden verdiği talimatları çok iyi uyguluyorlar. Naniwa Nankatsu'nun topu almasına izin vermiyor.
Bu maç sence böyle mi biter? Ne dersin Hyuga?
Tsubasa'nın böyle bırakacağını hiç sanmıyorum.
Bu güçlü kaleci geriden tüm oyuncuları izliyor. Nakanishi tüm futbolcuları verdiği talimatlarla yönlendiriyor. Takım ondan gelen emirlerle oynuyor.
Yeter artık.
Pekala, topu alma zamanı geldi.
Ha? Tsubasa hareketlendi.
Ha? Ha?
Santrfor oyuncusu Tsubasa topu kendi almaya çalışacak.
Ogami sol tarafa pas at.
Tamam. Ishizaki sağa geç.
Tamam.
Ishizaki topu kesiyor. Tsubasa Nakanishi'nin talimatını anladı.
Neler oluyor?
Başardım.
Aferin sana Ishizaki.
Sana geliyor Kisugi.
Ishizaki topu bekletmeden Kisugi'ye paslıyor.
Fujita sağ tarafı sıkı tut.
Hayır, diğer taraftan.
Kisugi'den Tsubasa'ya bir pas.
Olamaz.
Hadi Tsubasa, bunu başarabilirsin hadi.
Pekala. Şimdi bir gol atmanın tam sırası.
Tsubasa doğruca kaleye gidiyor.
Çok iyi.
Hadi,
Tsubasa. Hadi koş.
O Genzo Wakabayashi'den daha iyi bir kaleci değil arkadaşlar. Bunu unutmayın.
Evet, eğer Wakabayashi olsaydı böyle bir hata yapmazdı.
Pekala. Tsubasa'ya yardım edelim.
Durmayın. Tsubasa'yı ezin. Ezin onu.
Nakanishi'nin talimatıyla bütün Naniwa oyuncuları Tsubasa'ya doğru koşuyor.
Tsubasa geri.
Tsubasa'dan bir geri pas. Ve kaleye doğru koşuyor.
Izawa rakiplerinin arasından güzel bir pas veriyor. Naniwalı oyuncular şaşırmış bir haldeler.
Tsubasa ve Izawa. İkisi de farklı okuldaydı ve rakiplerdi. Ama artık çok uyumlu bir ikili oldular, değil mi?
Evet doğru. Gerçekten harika bir ekip oldular.
Tsubasa tek başına koşuyor. Naniwa için durum ciddi. Tsubasa artık kaleciyle karşı karşıya. Artık kaleciye hiçbir savunma oyuncusu yardım edemez.
Gel bakalım. Ben turnuvanın en iyi kalecisiyim. Bakalım ne yapabileceksin? Ben Wakabayashi'den daha iyiyim. Turnuvanın bir numarasıyım. Gel bakalım.
Hiçbir kaleci Wakabayashi'den daha iyi olamaz. Bunu göreceksin.
Tsubasa ceza sahası dışından şut çekmeye hazırlanıyor. Sanki biraz daha sabretmeliydi. Nankatsu bu önemli fırsatı kaçırabilir.
Ha, geliyor.
Ve şutunu çekiyor. Tsubasa uzun bir mesafeden şut çekiyor.
Akılsız. Nereden şut çekti? Topu kolayca yakalayacağım şimdi.
Nakanishi topa doğru sıçrıyor. Ve topu yakaladı. Durun bir dakika. Topu tutamadı. Evet, topu elinden kaçırıyor.
Güzel.
Ve top ağlarla buluşuyor. Nankatsu bu golle beraberliği yakalıyor. Bu da Tsubasa'nın muhteşem bir futbolcu olduğunu gösteriyor.
Çok güzel. Aferin sana Tsubasa.
Ceza sahasının dışından kullandı. Evet, Tsubasa ile yaptığın o maçı hatırlıyorsun değil mi Genzo? Sen ceza sahası dışından şut çekmesine izin vermemiştin. Ama kaleci Nakanishi karşısında bu şutu kullanmayı başardı.
Geliyor.
Aslında Genzo, Tsubasa senin turnuvanın bir numaralı kalecisi olduğunu göstermeye çalıştı.
Tsubasa.
Ne şuttu ama, değil mi?
Evet, harikaydı.
Çok güzeldi. Çok güzeldi.
Pekala arkadaşlar, maça başlıyoruz işte.
Evet.
Evet.
Haydi bastır Nankatsu! Haydi bastır Nankatsu! Haydi bastır Nankatsu!
O sıska çocuğa bunu mutlaka ödeteceğim.